Με ένα μικρό καϊκάκι ταξίδευα στα ξένα, στο πέλαγο της αγάπης, χωρίς να βλέπω γη. Το πέλαγο της αγάπης, χωρίς να βλέπω γη. Άστρο λαμπρό μου άστρο, ήλιο μου λυπής μου, και μη μ' αφήνεις να χαθώ στο πέλαγο. bin dokuz yüz altmış dörtten sonra e, burası e, Rumların e, şeysi bozulmuş. Çünkü Kıbrıs davası çıktı. E, burada biz Rum olduğumuz için iyi gözle bakmıyorlardı.
altmış beşe kadar e, adanın nüfusu altı yedi bindi ve hepsi yani Rum'du. iki yüz üç yüz kişi Türk'tü yani.
Adaların yüzde doksan beşi çiftçilik, hayvancılıkla uğraşıyordu. Her şeyimiz vardı. Yani ada verimli bir yerdi. Yani çok iyi bir hayat geçirdik. İşte epey koyun, keçi falan vardı ama her şeyimiz vardı çiftçilik bakımından.
Her şey güzel bir hatıra. altmış dörte kadar. Yani fakirdik, bazen ekmeğimiz bile yoktu. O nedir? O <laughs> siyah ekmek sadece vardı. Ee, ama mutluyduk.
Ben okula başlayacağım sene e, Rumca eğitim yasaklanmıştı ve ben direkt Türkçe'ye başladım ama hiç Türkçe de bilmeden başladım. Çok zordu. Teneffüste de pek Rumca konuşamıyoruz. Öğretmenler yasaklıyordu. Hani yabancı bir ülkeye gitmiş gibisin.
E, o, İstiklal Marşı'nın on kıtasını ezberden biliyorum. Ne dediklerini anlamıyordum.
Okullar kapandığı zaman buraya Türk, yani Müslüman okulda gidiyorlardı. Bir müddet için iyiydi. Sonra dediler ki din dersine girecekler. E o zaman mecbur kaldık, aldık çocukları gittik.
Okullar için oku. Çünkü burasını mesela Rumca dersleri bırakmıyorlardı. Mecburi gittik orada.
Okullar şey sebebi oldu. Okul yoktu. Ana dili yoktu. Onun için mecbur olduk. Kaçtık gittik.
Ya o zamanlar ben çocuktum, pek fazla anlamıyordum da benim aklımda kalan işte yani büyüklerin devamlı bir istimlak lafı. İstimlakın ne olduğunu da bilmiyorum o zaman da. İşte devamlı bu konuşuluyordu. İstimlak, istimlak ve böyle yüzlerinde bir korku.
Kaleköy, Bademliköy istimlak ettiler bizden. Ee, Türklere verdiler. Biz de Türk vatandaşıyız. Yalnız dinimiz değişir.
İstimlak. İstimlak kelimesi benim için küfürdür. Niye? İstimlak edersin. Eğer bir yol açacaksın, bir havaalanı yapacaksın, bir liman yapacaksın, bir okul yapacaksın, bir hastane yapacaksın, bir yetimhane yapacaksın, bir ihtiyarhane yapacaksın. Alırsın istenen kadar yani yeri ödersin. Ona derler istimlak. Topyekün zorla her taraf alınırsa buna derler gasp etmek.
Zeytinlik vardı baraj için, tabii aldılar. Tamam, ovada vardı zeytinliğimiz de demin. O da beş yumurtaya gitti.
Buradan Kaleköy'e kadar olan şey devlet istimlak etti.
Hepsi hazineye gitti. Bizim iki tane evimiz, tarlalarımız, bahçemiz hepsi hazinede.
Okullar, okullar kapandı. Benim kız kardeşim işte özel okuldan ayrıldı. Türk, Türk yani devlet okulunu bitirdi. Ancak Türkçe okuyorlardı. Her şeyimizi kayboldu. İşte hayvancılık, çiftçilik yapamazdık. Ya adaların yüzde sekseni beş sene içinde adayı terk etti yani. yedi binden iki bin, bir, bin kişi kaldı. Yani vaziyet değişti.
Papazın hanımı geldi. Dedi vakıftan dedi kiliseyi görmek istiyorlar. Dedim hemen gelip açacağım. Açtım kiliseyi. İki kişi, iki kişiydiler. Ben dağdan topladığım şeyleri yakıyordum kendileri. Onlar da hayr, hayran kaldılar. Nasıl dedi yanıyor. Dedim buyurunuz. Bir tane de aldılar. Şimdi onlar kiliseye bakarken aralarında bir konuşma oldu. Dedi burası cennet. Demiş ki evet burası dedi cehennem öteki. Dedi niye söylüyorsun öyle? Çünkü dedi ben o zaman dedi ta o dağın başına kadar her taraf ekiliydi. O da demiş ki oraya dedi traktör nasıl çıkıyordu? Traktör oraya dedi çıkmıyordu. Kazmayla dedi kazıyorlardı, ekiyorlardı. Ta oraya kadar dedi armut, üzüm, her ne istersen dedi vardı. Geçiyorduk dedi, elimizi uzatıp kesiyorduk. Şimdi dedi ne var? Dikenlerden başka, evlerden başka ne görüyorsun demiş.
Açık cezaevi, cezaevi yaptılar e, adayı. E, mahkumlar serbest dolaşıyorlardı. Ve o zaman bir e, takım problemler çıktı. E, annemlerimize, bacılarımıza saldırıyorlardı o mahkumlar.
Cezaevi yaptılar. E, cezaevindeki olanlar serbest geziyorlardı. Ee, insanları rahatsız ediyorlardı, dövüyorlardı, vuruyorlardı, kadınları rahatsız ediyorlardı.
E, annem bir gün bahçeyi sularken iki tane mahkum geldi kapıda. Bahçe kapıları oluyor ya. Orada durdu. Durdular. Ekmek var mı bir şey sordular anneme. Annem tabii korktu çünkü yabancı birini görürsen hepsi tanıdık orada. Öteki gün sattık o yeri.
Ben mahkumları hatırlıyorum. Yani mahkum mahkumların cezaevindeki insanları hatırlıyorum. Çünkü onların kendine özgü formaları vardı. Merkezde rastlıyorduk indiklerimizde. Bizim köye kadar geliyorlardı o zamanlarda. E, yaptıklarını duyuyorduk. Tabii ki bir korku vardı adada. Tabii ki bir e, emniyet yok gibi bir his vardı. E, bu da çocuk olarak biz de tabii ki anlıyorduk.
Çocukken karşılaştım, evet. Babamı dövdüler. Biz altı altı Ağustos'tan şey, köye geliyorduk. O zaman büyük bir gün bizim için, ayın vardı. Ve yolumuzu kestiler. Babamın elinde bir sepet vardı. İncir ve üzüm. Onu dediler. Ondan sonra dediler, sen palaska giriyorsun. Çok şey bir kemeri vardı. Onu attılar, vuruyorlardı. Kanlar akıyordu. <laughs> Ben bağırıyordum. Onu unutamayacağım. Ondan sonra kemerini aldılar, şey bluzunu aldılar, gittiler.
Bizim köyde birisi şey Petrogaz almaya gitti. Onun eşinin kız kardeşinden evine gitmek aldı. Orası bir mahkum vardı. Buldu hanıma. Ocakta şey perdeyi çıkardı. Öyle hissettim yani. Boyunmuş ve sonunda da sekta yaptı.
Merkezde de bir tane kuyuda koydular. E, Dereköy'e onu da öldürdüler.
Onlar serbest dolaşıyordu yani o şeyciler, mahkumlar. Yani bu bundan ibaret yani öyle yani babam tehdit ediliyordu yani bana söylemişti babam.
yetmiş dörtte o gün kilise vardı. Çan çalmadı. Çıkıyoruz kapıdan ne görelim. Herkese giydirdiler birer tane de tüfek elinde bekliyorlar. Yasak dedi, çıkmayacaksınız. Onları topluyorlardı, metropolitaneye getiriyorlardı. Alıyorlardı bir tane halı, gidiyorlardı oraya, oturuyorlardı sabahtan akşama kadar, ondan sonra alıyorlardı o oturdukları küçük bir bir halı, geliyorlardı gene evde. Ondan sonra gene sabahleyin orada.
Yani yetmiş dörtte Kıbrıs çıkartmasında işte buradan ileri gelenleri o kilisenin bahçesine kapatmışlardı. Birkaç gün galiba kaldılar orada. <clears throat> Ve biraz o da böyle bir korku şey yapmıştı. Hani önce onlar öldürülecek gibi bir söylenti dolaşıyordu.
Yani altmış dört senesinden bu yana yani doksan sene, senelerine kadar e, zordu yani. Pek yani eskiler adaya gidemiyordu. Çünkü izin lazımdı. Askerlik dolayısıyla da bazıları gidemiyorlardı. altmış yılları sonlarında adanın adı da değişti, Gökçeada oldu.
İlk defa sonra seksen ikiden sonra seksen sekize geldim. O zaman da Çanakkale gidiyorduk. Orada izin alıyorduk. Böyle gelip feribota binip buraya gelemiyorduk.
Çanakkale'den gidiyorduk, izin alıyorduk ve tam e, Kuzul Limanı'na çıktığımız zaman pasaportumuzu da orada şeyde polise veriyorduk.
E, İmroz için, İmroz için dedim, e, bilet istiyorum. Ne demek İmroz? Ne demek İmroz? Şimdi Gökçeada, Gökçeada oldu. Ha, e peki dedim, bilmiyordum. Hakikaten bilmiyordum. Hakikaten bilmiyordum. Öyle bir hızlı bir kadın vardı. E, şey, e, orada yazılacaktı. O zaman biraz daha korktum ben. Devlet işi o başka. O istiyordu. Gökçeada yapsın, yaptı.
Dönmemin sebebi ispat etmek istediğim ki artık korkmayalım, gelelim. Göstermek istedim ki artık korkacak bir şey olmaması lazım. Ve o eskileri bir çizgi çekmek ve yeniden başlamaktır.
Eskiden çok eğleniyorduk. Çok.
Fırınlar yakılıyordu. Şimdi hiçbir şey yok. Sanki yabancıyız burada biz.
İmrozlu Gökçeada olduğumuzu unuttuk. Bambaşka bir Gökçeada gördük. Başka başka bir köy. Ondan sonra o zamanki şeyler vardı. Karakollar vardı. E, korkutuyorlardı. E, yani pek hevesli değildim adaya gitmeyi.
Onun için herkes kuşlar gibi e, her tarafa yayıldılar. Tamam, Yunanistan bize kapılarını açmış olabilir, e, aynı din, aynı dil olmakla beraber. Ama ben hiç e, oraya da adapte sanki <laughs> olamadım. Ben hep İmrozluyum.
Από το Σχοινούδι κι αν επέρασα, είδα μια στο παραθύρι κι αν εστέναξα. Είχε μαύρα μάτια και σγουρά μαλλιά, είχε και στο μαγολό της μια μικρή ελιά. Τραϊλαϊλαϊλα, λαϊ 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 λαϊ. Κόρη μ' τις ελίτσες δεν μας τις πουλάς, κόρη μ' τις ελίτσες δεν μας τις πουλάς, δεν μας τις δανείζεις, μόνο μας τυραννάς. Δεν μας τις δανείζεις, μόνο μας τυραννάς. Ούτε τις δανείζω, ούτε τις πωλώ, μόνο σας τις δείχνω για να σας τυραγνώ. Τραϊ λαϊ λαϊ λα, λαϊ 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 λα. O kadar. <laughs>